Merhabalar arkadaşlar, VakVakTV'ye hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, gördüğünüz gibi bugün size sürpriz sürpriz dediğimiz yeni bir seriye başlıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz üzere bir tane örnek göstermek istiyorum. Elimde bir kutu var. Her tarafını şöyle göstermek istiyorum. Ve bu kutuların hepsi kapalı arkadaşlar.
İçerisinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Hile yok yani arkadaşlar.
Evet, içerisinde rakamlar var. Ve biz kutudan ne çıkarsa slime yarışması yapacağız.
Evet. Kutudan çıkacak rakamlar şu an burada dizilmeye başladı arkadaşlar.
Büyük rakamları bulup daha çok puan biriktirmeye çalışacağız.
Evet.
Ne kadar çok puan, o kadar çok malzeme alabileceğiz. Önce puan biriktiriyoruz.
Evet, önce puan biriktireceğiz. Puanlarımızı biriktirdikten sonra da buradan alışveriş yapacağız arkadaşlar.
Şimdi 15 kutu olduğu için yazı tura atalım bence.
Yazı tura değil, bir önceki turda sen kazandığın için bir kutu sen fazla çekeceksin.
Öyle mi? Tamam, yaşasın.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bir de
O zaman bunda bingo hakkım yok mu? Sadece bir kutu fazla mı?
evet, bir kutu fazla ve büyük kap senin olacak.
Tamam.
Sizler de şu an videoyu durdurun ve içinizden bir sayı tutun arkadaşlar. Bakalım sizin kutularınızdan da hangi rakamlar çıkacak, onları da merak ediyoruz.
Evet, ben 7'den başlamak istiyorum.
Tamam, 7'den başlayabilirsin.
Evet. Heyecanla kırdım şu anda. Açıyorum. Açıyorum.
Evet, aç artık, ben de heyecanlandım.
Ya lütfen büyük rakam çıksın.
<laughs> Evet. Aç. 300.
Of ya.
<laughs>
En düşük rakamlardan birisi herhalde 300.
Gerçekten çok büyük çıktı arkadaşlar.
Yani gidip bula bula onu buldum.
<laughs> Benim uğurlu sayım 15'tir her zaman için arkadaşlar. Ben de bakalım şuradan. Evet. Bunu buradan temizliyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Evet, açıyorum, açıyorum.
Lütfen. Hayır hayır lütfen.
Açmayacağım. Yok yok.
Ya hadi.
Ben açmayacağım. <laughs> Ben burada ne hissediyorum acaba? Ben kırmızı hissediyorum. Kırmızı sayılardan hissediyorum arkadaşlar. Bakıyoruz. Aa.
Yaşasın sarı benden bile kötü.
Sarı, sarı, sarı rakamlardan çıktı arkadaşlar. Neyse, daha kırmızılar var. Maviler var. Onlardan çıkarabiliriz.
Evet, sıra bende. Ben de diyorum ki ya bir yandan 1 diyorum, bir yandan 5 diyorum.
Senin kaç uğurlu sayın?
Öyle bir şeyim yok benim.
Tamam.
Pek inanmam böyle <laughs> uğurlu sayılara falan.
<laughs> Zaten benimki de çok uğurlu sayılmazdı.
5 açacağım ya. 1 ile 5 arasında kaldım ama.
İyi karar ver. Çünkü zaten 15 tane kutumuz var. Hangisini?
Tamam, açacağım bunu.
Tamam, hadi bakalım.
Hazır mısın?
Değilim.
Bence sarı çıkacak. Sarı rakamlardan çıkacak. Sen ne hissediyorsun?
Kırmızı.
Hey.
Kutumda kırmızı hissediyorum.
<laughs> Evet. Evet, evet. Hadi, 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 hadi. Oo.
7500.
Allah, evet arkadaşlar.
Ah.
<laughs> Kırmızılardan birisini çıkardı. Özlem kırmızılardan birini çıkardı.
İnanamıyorum ya.
Şimdi artık benim de bir kırmızı çıkarmam gerekiyor yani. Ben 2'yi seçiyorum arkadaşlar. Bakalım en büyük 10.000 kime çıkacak? Çok merak ediyorum. Zaten 10.000 çıktı mı slime'ın en güzelini yapabilirsin herhalde.
Ya 10.000 nedir ya?
Evet, 10.000 var burada ama zaten puanlarımız da yüksek. Başlıyorum. Açıyorum. Görenler var mı?
Ben gördüm.
Ben göremedim daha.
Of ya.
5000. Evet arkadaşlar, kırmızılardan ben de bir tane <laughs> tutturdum. Çok güzel.
Evet, az önce ben 5 ile 1 arasında kalmıştım. Bu sefer de o 1'i açacağım.
Oo, biri. Evet, 10.000 kaldı. 2500, 2000, 1500, 1000 daha büyük sayılar bu kutular içerisinde arkadaşlar.
Geliyor.
Gelsin. <laughs> Bence sarı çıksın arkadaşlar ya.
Dan dan dan.
Bence sarı çıksın. Evet, evet, evet.
Gerilim müziği yapalım <laughs> şuraya.
Bakabilir miyim şuradan?
Hayır bakma. Açtım.
Of.
Çok iyi bence yine.
Of, of, of.
1500.
Evet arkadaşlar.
Daha bütün mavi kutular duruyor arkadaşlar.
Evet, çok çok küçük puanlar var. Ben niye 4'ü aldım ki? Hayır, 4'ü almayacağım ben. 11 alacağım. 11'den 10.000 çıkmasını istiyorum. <laughs> Evet, bu mühürler de çok sağlam olmuş.
Onları da noter tarafından tasdiklettirip kapattırdım.
<laughs> Açtım kapattım.
Ya ben gördüm bir şey ama tam göremedim.
Hayır görme, niye görüyorsun? Ben arkadaşlar biz görelim bakın. Dur lütfen, hayır.
Lütfen. <laughs> Tamam, önce siz görün.
Neyse görme. Ben bunu açmayayım.
Gördüler değil mi?
Ben bunu <laughs> açmasak.
Hayır hayır, gördünüz mü? Açar mısın? Hayır aç.
Of.
100. <laughs>
Eyvah eyvah eyvah, çok kötü gidiyorum ben arkadaşlar ama hala 10.000 var.
Şimdi benim 10.000'i bulmam lazım arkadaşlar. Fatih abinizin 10.000'i bulmaması lazım.
10.000 var, 2500 var.
O 10.000'i ben bulursam o güzel slime'ı ben yapacağım. 7500 de bende zaten. 10.000 neredesin? Hissetmeye çalışıyorum. Sıcak sıcak sıcak, soğuk soğuk.
<laughs>
Arkadaşlar yardım edin biraz ya. Bir dahaki kutudan ne çıkarsa slime challenge'ı canlı yayında ayarlayacağım.
Oo, harika olur.
Gerçekten yapacağım bunu.
İstiyorsanız yazın yorumlara.
Canlı yayında istiyorsanız bu slime oyununu canlı yayında yapacağız. Ve sizin yardımcı olacağınız istediğiniz sayıları çekeceğim. Arasında kaldığım zaman size soracağım.
Tamam, çok güzel. Harika bir oyun olacak.
12 geldi yine içimden.
Tamam. Hadi bakalım.
Biz bakmayalım. Bu sefer önce seyirci görsün.
Tamam, kapat gözlerimizi. İnanın arkadaşlar, gözümüzü kapattık.
Açıyorum. Gerçek zaten göremiyoruz şu an ters. Ay, şu an açamadım. Bir dakika, şurası şey olmuş olmuş ha.
Tamam.
Kapattık. Evet, şu an siz gördünüz. Hadi biz de bakalım.
Büyük mü arkadaşlar, biz göremedik.
Hadi bakalım, dayanamıyorum.
1, 2, 3. Of, of, of.
2000 olsun. 10.000'i bulamadım ama olsun.
10.000 onda olabilir mi? Evet, öyle bir içime his doğdu arkadaşlar. 10.000 onda olabilir.
Daha mavi ve sarı kutular var. Kırmızıların hepsini bulduk neredeyse, biliyor musun? 2 tane kaldı.
Evet.
Önce ben bakayım mı?
Tırırırım. Hayır, hayır, hayır.
Lütfen.
1, 2, 3.
Ya
Oo! Eyvah, eyvah, eyvah. 10.000 ondaymış, 10.000 onda.
böyle bir şey yok ya.
Mükemmel, mükemmel.
Gerçekten böyle bir şey yok.
Tamam, bence oyunu burada bitirebiliriz. Oyunu burada bitirebiliriz. Zaten tüm malzemeler benim. Tabii ki değil.
Hayır, daha 2500 var. Onu ben bulursam zaten 10.000 yapıyor.
Aa evet, eşit olacağız.
Seni de geçmiş olacağım. 3.
Hadi bakalım. Çok fazla kutumuz kalmadı zaten.
Açtım.
Oh!
Buldum 2500'ü. Benim de 10.000 oldu işte.
<laughs> Başka bir şey dileseydi keşke. Şuna bakar mısın? 8 arkadaşlar. Evet, bundan sonrası hiç beklemeden açacağım. Hiç kimseyi heyecanlandırmadan.
Zaten bütün büyük rakamları bulduk baştan.
1, 2, 3.
500.
3.
Şu an en büyük 1000 kaldı. Onu da ben buluyorum. Şu anda açacağım. Bunun içinde 1000. Yok, bunda değil ya. Vazgeçtim. Tamam, bunu açabilir miyim?
Tabii ki.
1000.
<laughs>
Of ya.
75. Evet, 1000 nerede? 1000 binli, birli olan sayılarda olabileceğini düşünüyorum.
Ya ne alakası var?
Öyle şeyler kuruyorum kafamdan. Evet. Tınının, tınının, nı, nın, tüh.
<laughs> Ben şu az önce vazgeçtiğim 6'yı açacağım. Pişmanım vazgeçtiğim için. Belki de buradaydı. Şöyle açamaz mıyım?
Açamazsın. O kadar mühürlü ki onlar öyle.
Of. Dan.
<laughs> Tan.
3 400 ne ya? Göremedim rakam.
<laughs>
Gözüm şaşırdı yani.
Evet, kaç kaldı şimdi?
25 ve 1000.
Eyvah. Bu iki kutu içerisinde 25 ve 1000.
Ya. Bak ama ben bingoluyum. Önce ben seçeyim.
Hissetmeye çalışıyorum, hissetmeye çalışıyorum. Bunu da hissettim.
Ya birinde 25, birinde 1000 nedir ya?
Tamam, bu kutu da senin. Hadi beraber açalım.
Ama yani şu an neyse tam 4.
1, 2, 3 deyince açacağız bak. Kandırmak yok.
Tamam.
Hadi. Dur, açılıyor mu o?
1.
Önce bir açmaya çalış.
Yine açılmıyor. Heh.
Heh, tamam. Haydi bakalım.
Her yerim mum oldu.
<laughs> 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Zaten açmana gerek yok bence. <laughs> 1000 de benim oldu arkadaşlar.
Bunu bunun içine kim koydu?
<laughs> Evet, şimdi hemen puanlarımızı toplayıp geliyoruz.
Evet, şimdi Fatih'in 16.850, benim 14.300 puanım var.
Çok güzel.
Maalesef. Ama yapacak bir şey yok.
Yine de rakamlar çok yakın arkadaşlar.
Elimizdeki rakamlarla bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Uçuk rakamlar yok.
Aynen. Ben başlamak istiyorum. Hemen tıraş köpüğü alıyorum. 5000.
Sen neden başladın hemen?
İkimiz de başlayabiliriz. Fark etmez ki.
Tamam. Evet, ben de kullanacağım. Tıraş köpüksüz olmaz. Oo, ne kadar değişikmiş böyle. Kağıt gibi çıkıyor. Tamam, bu kadar yeterli arkadaşlar.
Evet, senin 11.850 kaldı. Benim 9.300. Bu losyon mu?
Vücut losyonu, yeni malzemelerimiz var.
Evet, 3000 puan.
Evet arkadaşlar.
Bunu dökeceğim.
Tamam, ben dökmeyeceğim belki. Puanıma göre hareket edeceğim. Ben pudra, bebek pudrası dökeceğim arkadaşlar. Evet, bunu açmamız gerekiyor herhalde. Bebek pudramı döktüm. 3000 de benden düşer misin?
Tamam, düştüm. Ben de bebek pudrası istiyorum. Yok, ben nişasta alacağım.
Tamam, 2000 nişasta. Daha uygun fiyatı.
Hepsini döktüm ve bitirdim artık.
Bana kalmadı.
Alacak mıydın?
Neyse, ben şuradan kullanırım olmazsa. Ben de boya kullanıyorum. 1500 puanlık bir boya kullanıyorum. Şöyle bol gri olsun demişler herkes. Ben de gri döküyorum. Tamam. Evet.
Evet, ben bu sefer fuşya yapacağım.
Oo, güzel bir renk. Fuşyayı da çok seviyorlar.
Fuşya kaç puan?
1500 puan. Evet, sen fuşyayı kullandıysan eğer ben de hologram. Evet, hologram tozu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle alayım.
1500'de hologram. Bolca atayım. Tamamdır.
Evet, benim 2800 puanım kaldı ve su dökeceğim.
2500 puan mı? Ben de su alacaktım. Benden de bir 750 düşebilirsen eğer. Şöyle. Evet, başka ne almayı düşünüyorsun?
Tamam, ben bir de hologram alacağım.
Tamam, sen hologram al. Ben sana kaşık vereyim şuradan. Ben tabii ki ne alacağım? Yumuşatıcı. 250 puan yumuşatıcı, 1250 puan yumuşatıcı düşebilirsin. Hatta benden 4250 düş direkt. Direkt 4250 düş.
850 kaldı.
Benim mi?
Hı hı.
Oo. Tamam, 850'mi de birazdan belki suyum az gelirse su kullanacağım.
Ama olmaz, şu an kullanıp bitireceğiz hepsini.
Bitecek miyiz? 850 puanım mı kaldı?
Evet. İstemiyorsan kullanma, istiyorsan şu an ayarla suyunu.
850 puanla bakayım. Gümüş sim kullanacağım. Evet, en son hakkımı da gümüş yokmuş. Böyle inci bir simle bitiriyorum.
Ve ben karıştırmaya başladım çünkü zaten bütün malzemelerim bitti.
Evet, hemen kamerayı yaklaştırıyorum. Bakalım nasıl bir... Oo, fuşya olmadı gibi seninki.
Bakalım, hologram ekledim ya.
Evet, benimki griye zaten geldi. Karıştırdıkça daha da fazla gri olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, slime'larımız hazır arkadaşlar. Hologram tozu döktüğümüz için parıl parıl parlıyorlar.
Kıvamları da mükemmel oldu. Bakın. Aynı kıvamlarda oldu. Sadece aslına bakarsanız renkleri farklı oldu. Onun haricinde başka bir farklılıkları yok arkadaşlar. Bakın. Evet, bir de ben de şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Sizin kutularınızdan acaba hangi puanlar çıktı? Onları da yorumlara yazarsanız seviniriz. Bakalım kimler yüksek kazanmış.
Bu sefer gerçekten çok eşit olduk biz sayılarda.
Evet, yani gerçekten de
Çok daha kötüsü olabilirdi.
<laughs> Bir kişi tamamen küçük puanlarla kapatabilirdi.
Evet arkadaşlar, kimin slime'ını beğendiyseniz videolara yazmayı unutmayın ve ankete katılabilirsiniz tabii ki de. Hepinizi çok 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 seviyoruz.
Ben de göstereyim. Bakın. Of, şuna bakar mısınız? Evet, son kez de arkadaşlar mıncıklayarak videomuzu bitiriyoruz. Bu seri gelsin diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi benimkinin sesini...
Tamam.
Tamam, sen yap, sen yap. Evet, bayağı bir zorladın. O şekilde ses çıktı.
Hiç de bile.
Evet arkadaşlar, kime oy verecekseniz çok merak ediyoruz.
Bana arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın.
Bana. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.